Arkadaşlar merhaba, sizlere Lifeafter oyununu tanıtmak istiyorum. Lifeafter bir hayatta kalma oyunudur. Gerçekten mobilde oynanabilecek güzel oyunlardan bir tanesi. Oyunu tanıtmak istiyorum. İyi seyirler. Burada erkek ve kadın karakterimiz var. Kadın da seçebilirsiniz, erkek de seçebilirsiniz. Ben erkeği seçiyorum. Burada elbise falan veriyor 3 tane bize. Şu olsun. Burada saç şeklimizi ayarlayabiliyoruz. Bu da bu olsun. Burada yüz şeklimizi ayarlayabiliyoruz. Bunu da bu yapalım. Görünümü seç. İsmimizi belirliyoruz. Ben Olcay 2 yapayım. Burada köpeğimizi seçiyoruz. Bunu seçelim. Köpeğimizin rengi falan. Bu renk güzelmiş. Bunu seçelim. Köpeğimizin de adını belirleyelim. Oyuna başlayalım. Şimdi burada yeni bir oyuncu değilim. Öğreticileri atlamak için soruları cevapla. Oyuna yeniyim. Öğreticileri başlamak için dokun. Oyuna yeniyim diyelim. Keyfine bak diyelim. Oyuna başlayalım. Yalnız gidin diyelim. Oyunumuz başlıyor.
Get him off! Get him off!
İlk önce bu zombileri öldüreceğiz.
All over us. We're not. Come on, come on! One more tunnel and we're out of here.
Devam ediyoruz.
Keep firing. Don't let them near the truck. Hurry up and shoot! Now! Get this thing to hold on. We'll try and lose him at the next crossing.
Kaza yaptık. Ve bizi bir adaya attı. Sesi bir ayarlamak istiyorum. Şimdi bizden ne istiyor? Hayat dedektörü diyor. Açalım bunu.
İlerleyelim. Zaten oklar da gösteriyor. Çantamızı alalım. Haritadaki, şu haritada gördüğünüz gibi işaretli yerleri gösteriyor. Bir dakika, burada ne yapacaktık? Dümdüz ilerleyelim. Sol üstte araba kazası diyor. Kuvveti geri kazanabilmek için bir bandaj kullanın. Şu altta gördüğünüz yumruk işaretinin altında gördüğünüzde tıklıyoruz. Bandajımıza basıyoruz. Canımızın dolmasını istiyor.
Hey, can you hear me? Over here!
Ve devam ediyoruz. Arkamızda zombiler var. Bunu arkadaşımız öldürecek. Ve devam ediyoruz. Konuş diyelim.
We should be good here.
Konuşalım. Şimdilik güvendeyiz. Çocuklar, hayatımı kurtardığın için teşekkür ederiz diyor.
Yeah. There were, well, look, kid, standing, check around for some.
Buraları geçelim. Zaten oklar da bize gösteriyor. İlerliyoruz.
Gather up any resources you can. Get your axe out and find a tree.
Oku takip ediyoruz.
Cut it down and get some wood.
Bir pala yapmak için kaynakları topla ilerleme. Şu üstte gördüğünüz gibi odun, 60 tane odun istiyor. Buradan ağacı kesiyoruz. 60 tane odunu aldık. Şu en alt solda çantanın üstünde formül var. Formüle tıklayıp pala yapacağız. Oradan bize ne istiyor? 60 odun var. Odun taş. 2 de haşhaş istiyor. Taş kıracağız. Şuradan bakalım ne eksik kaldı. 2 de haşhaş. Haşhaşı da buradan alıyoruz.
Be sure to pick up any hemp you find.
Okla göstermiş zaten.
There's a lot of it around, and it's extremely useful.
Haşhaşı da aldık. Formülden palamızı yapıyoruz.
Palamızı yaptık. Tekrar konuşmaya gidiyoruz.
Finish your machete?
Konuş diyelim. Palan hazır mı diyor. Şimdi ne yapacağız?
This way is blocked.
Bu bir çıkmaz sokak.
Go look around and see if you can find another way out.
Buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyım. Çalışıp çalışmadığını görmek için arabayı kontrol edeceğim.
Stay here and try to get this truck started.
Ve sen git etrafa bak ve bir çıkış yolu bulmaya çalış diyor.
Don't wander off too far.
Tamam. Sağ üst haritada zaten işaretli bölgeye gidiyoruz. Takip ediyoruz. Köpeğimiz konuşmamızı istiyor köpeğimiz. İşte buradasın. Tamam. Oraya geçelim. Köpeğin sana bir şey anlatıyor gibi duruyor diyor. Tamam, işaretli bölgeye gidelim. Köpeğe gelelim tekrar. Bir dakika. Konuş diyelim tekrar. Orada bir şey var değil mi? Doğru tahmin ettim değil mi? Tekrar arkadaşımızın yanına gidiyoruz. Konuş diyelim.
Find something?
Bir şey buldum mu? Köpeğini buldum.
Nice. All right.
Tamam. Gidelim hızlıca.
Bring your dog. Your little friend is amazing.
Merdivenden yukarı çıkacağız.
Up here. I'll give you a boost. Push the ladder down when you get up there.
Çıkalım merdivenden yukarı. Şimdi ona yardım edeceğiz.
Remember to push down the ladder.
Aç diyor. Aç'a tıklayalım.
Remember to push down the ladder.
O da geliyor. Gelsin.
In here. Don't forget to wipe your feet.
Takip ediyoruz.
All right. We should be safe enough for now.
Kulübede faydalı bir şey var mı diye bak.
Look around.
Adrenalin enjeksiyonu yukarı üstte diyor.
See if there's anything useful.
Şu sağlık çantasını alıyoruz.
My man's Something's outside the door.
Topla diyoruz. Tamam.
The infected! They're trying to break in!
Hastalıklı ucube var. Kaç diyor. Hızlıca takip ediyoruz. Şöyle takılabiliyor. Tekrar gelin yanına. Tamam. Burayı atla diyelim.
What the hell is that?
Hızlıca kaçıyoruz. Çünkü arkamızda bakın geliyor. Hemen kaçalım. Oku takip ediyoruz. Konuş diyor. Konuşalım. Kıl payı kurtulduk.
Another narrow escape. Are you okay?
İyi misin? Bu şey de ne böyle?
No idea.
Hiç bilmiyorum ama bir daha onu görmek istemiyorum.
I don't think I want to know.
Burası çok tehlikeli.
This place is more dangerous than I thought.
Buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyız.
We got nothing that doesn't.
Tamam. Bir yolunu bulalım.
Not only did I not find the guy I was looking for,
Takip ediyoruz oku.
but it almost cost me my life.
I just hope we can find a way out of here.
Takip edelim. İlerleyelim. Evet. Şu arkadaşımızla konuşalım.
Freeze!
Kımıldama diyor. Bize güvenmiyor. Ateş etme, biz insanız.
Turn around and go right back the way you came.
Hadi kımılda. Hastalıklı kimseye dokunmak istemiyoruz.
We're not infected.
Biz hastalıklı değiliz.
See? We're fine. You think I'm stupid?
Bakın hepimiz iyiyiz.
Got their blood all over.
Tamam. Biz hastalık, burada iki tane seçenek vermiş. Biz hastalık kapmadık. Onları işbirliğine ikna et. Sana söyleyecek bir şeyim yok. Kışkırtma. Hayır. Birinci sıradakini seçiyoruz.
Don't make me shoot you.
Hiç kışkırtmaya gerek yok. Tekrar konuş diyor.
How can I make this more clear?
Eğer gitmezseniz vuracağım.
Leave or I shoot you.
Buradan beraber ayrılabiliriz diyor.
What makes you think we want to help your sorry asses?
Helikopter onarmana yardımcı olabiliriz. Onu tıklıyoruz.
That's right.
Birinci sıradaki.
Do it our fine.
Onları birlikte kaçmalı. Frank ile konuş ve iletişim kurmaya çalış. Tekrar konuşuyoruz. Silahı bırakmasaydık iyi diyor.
See? Fine.
Hızlıca geçelim. Alexia ile konuşuyoruz.
Hey, let's chat. I need you to watch my back.
Tamam, buraları hızlı geçelim. Alexia'nın sana verdiği av tüfeğini kuşan. Cephaneyi yeniden doldurmak için cephane kutuları kullan. Şurada cephane kutusuna geliyoruz. Doldur diyoruz. Hızlı doldur. Tamam. Doldu. Şuradan da mayınımızı alacağız. Mayını da alalım. Hepsini toplayın. Mayını da şuraya yerleştirelim. Çantadan alalım mayını. Dişli. Tamam. Yerleştirdim. Aşağıdan zombiler gelecek. Onlarla çatışacağız. Helikopter onarana kadar az kaldı.
Evet, canavar geldi. Sağ üstte atla diyelim. Hızlıca geçelim burayı. İlerleyelim arkadaşlar. Oku takip ediyoruz. Şunu öldürelim. Zombileri öldürmemiz lazım. Tamam. Bunları öldürdük.
It's pretty run down, huh?
Konuşalım. Bu kulübe tuhaf duruyor diyor. Sıradakine diyelim.
Situation's pretty bad.
Hızlıca geçelim buraları.
Shelter first, get to it.
Sol üstte ne diyor? Evi ve hasarlı duvarları tamir et diyor bize. Onun için ne eksik? Odun 50 tane, taş 25 tane. Şurada zaten söylüyor. Odun alacağız. Taş alacağız. Taşı da alalım. Şu taştan. Tamam. İlerleyelim. Ona diyelim. Tamam.
I'm gonna get the lay of the land.
Evet, şimdi bizden ne istiyor?
Meet me down by the river. Huh. Ground's dug up.
Alexei bir kutu buldu.
Looks like something's buried here.
Kaz ve içinde ne olduğunu kontrol et. Kazalım, kazın diyelim. Tamam. Konserve, demir cevheri, odun, taş. Güzel. Konuşalım Alexei ile.
Does that say Lazarov?
Kutuda Lazarov mu yazıyor gerçekten mi? Sorun ne?
That name means an awful lot to me.
Evet, birkaç kez cehennemden geçtik. Sana bazı şeyler söylemem gerekiyor.
He and I went through hell and
Bunun Razorov ile bir ilgisi var mı? Evet, Razorov benim ortağım.
served in the war together.
Biz ayrıldık. Aslında o benim yoldaşımdı.
More importantly, though, he's the one I'm out here looking for.
Enfeksiyon savaşı sırasında birlikte savaştık. O benim hayatımı kurtardı gibisinden.
Yeah, he never gave up looking. Well,
Geçelim buraları hızlıca.
let's head back up and batten down the house.
Oku takip edelim.
It's dangerous out here alone.
Tekrar konuş diyelim. Burası güvenli görünüyor. Biraz dinlenelim. Sonra kulübe için bir kapı yap ve daha güvenli görünecektir diyor. Tamam. Kapı yapacağız. Malzeme atölyesinde bir kapı üret diyor. Şurası malzeme atölyesi. Kapıya tıklayalım. Malzememiz var. Zanaat diyelim. Tamam, çıktı. Eşyayı alalım. Şimdi kapıyı koyacağız. Şu inşa ete basıyoruz. Kapı çıktı burada. OK tuşuna basıyoruz. Öylesine bir şifre belirle. Tamam. Kapıyı açın. Şimdi ne istiyor bizden? Bir tüfek yapmak için gerekli demir cevherini topla. Demir cevherini taş toplayarak elde edebilirsin. 10 tane demir cevheri istiyor. Bende 5 tane varmış. Şu taştan demir cevherini alacağım. Tamam, 10 tane oldu. Ekipman atölyesinde basit tüfek üret diyor. Tamam. İçeriye girelim. Şunu şifresiz yap. Tamam. İkide bir şifreyle uğraşmayalım. Ekipman atölyesi, dişli iş istasyonu. Burası oluyor. Silahlar yapın. Diyelim malzememiz var. 5, 4, tamam. Silahımızı yaptık. Şimdi ne istiyor? Cephaneyi yeniden doldurmak için silah sandığını kullan. Silah sandığı da bu. Doldur. Hızlı doldur. Tamam. Tekrar gidelim. Alexei ile konuşalım. Konuş diyelim. Silah bitti mi dedi. Evet bitti. Tamam, şimdi ne yapacağız gibisinden. Bakalım ne görev verecek.
Hang on, I hear something.
Evin yanındaki dağda bir şeyler oluyor. Gidip Alexei ile kontrol edin. Hızlıca takip edelim.
Look, there's an opening. Looks like there's a shelter inside. Or a massive underground laboratory.
Bilim adamıyla konuşalım. Kim var orada? Oh, tanımadık bir yüz.
I don't recognize
Peki deneylerden birinde hayatta kaldın mı? Ne talihsizlik, kimsin sen diyoruz. Ölüyorum ben falan diyor.
you. But some...
Tamam, buralara ilerleyelim hızlıca. Lazarov diyor. Ona tıklayalım.
Lazarov.
Ne istiyor bizden? Alexei arkadaşının mutasyon deneyleri yapılması için kullanılan bir kobay olduğunu duyduğundan beri çok karamsar görünüyor.
Go have a look around. Find some supplies.
Şimdi bizden şurada bir şey bulmamızı istiyor.
Leave me alone for now. Please.
Buraya hemen gelin. Şunu ateş edin. Bakalım. Ne diyor? Laboratuvarın içerisinde dış dünyayla temas kurmanın bir yolunu bul. Tamam. Radyo. Konuş diyelim. Buraya öylesine bir selam yazalım. Gönder diyelim. Tamam. Çıktık. Umut 101 diye bir yerle temasa geçildi. Bizim için geleceklerini söylüyorlar. Alexey'i söyle. Bizi almaya gelecekler helikopterle. Ama buradaki görevimiz bitmedi daha. İyi misin diyor. İyiyim. Tamam, buraya hızlıca geçelim.
Yeah. Just leave this.
Şuradaki çantaya mesaj bırak diyor. Yani bir tane haşhaş bırakalım. Tamam. Burada fark etmiyor. İstediğini seçebilirsiniz. Gömün diyor. Yeni başlayan oyunu onlar için yani. Yerleştir ve Alexei ile konuş. Konuşalım.
Did you finish leaving the message box?
Mesaj kutusunu yerleştirdim mi diyor. Yerleştirdik. Bitti.
I mean, it's always good to be prepared.
Tamam. İlerleyelim.
All right.
Gidelim diyelim.
Let's get going.
Evet.
We'll find an exit, get the rescue team. Watch out! Infected!
Zombiler var. Bunları öldürelim.
Hurry up. This place is making me nervous.
Alexei ile yan odaya git diyor. Gidelim.
This looks like the only way out. That pressurized door is sealed and locked.
Basınç kapısını açmak ve laboratuvardan kaçmak için kulübe içerisinde erişim kartını bul. Erişim kartı nerede?
I don't want to hurt you.
Şurada. Şunu kıralım silahla. Hemen açalım. Şunu alalım. Hemen koşalım. Koş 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 koş.
I'll handle Lazarov.
Kapıyı açacağız ve buradan kaçacağız. Anahtarı kullan diyelim.
Go through! Now! Go!
Arkadaşımız içeride kalıyor maalesef.
Lazarov, let's end this, friend.
Ve kendini patlatıyor. Artık tek başımayız. Tek başınayız. İlerleyelim. Oku takip edelim.
Aç diyelim. Tamam. Bir sinyal gönder. İletişimi sonlandır. Şimdi bize uçak, silah falan malzeme atacak. Geldi. Bunu alıyoruz. Aç diyelim. Hepsini toplayın. Bir anda şekil değiştirdik. Canavarı öldüreceğiz. Sıkın abi. Vay. Tabii kaçarak sıkın. Canavarı öldürdük. Buradaki görevimiz bitti. Oyunun başlangıcıydı. Devam diyelim. Evet. Arkadaşlar ilk bölüm bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.